Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Kuzey Kore füzelerin efendisi Kim Jong Reis yeni bir sistem kurdu. Kurduğu sistem dünyayı söğüş söğüş söğüşlüyor. Ne mi? Kuzey Kore lideri Kim Jong-un kurduğu özel hacker grubu dünyadaki dijital para, kripto para vurgunu yapıp tamı tamına 3 milyar dolarlık vurgunla beraber bu elde ettiği kaçak köçek geliri nükleer programa aktarıyor. Aktardığı bu nükleer programdaki paralarla beraber yeni füzeler, balistik füzeler, bunların yatırımları idame etmesi ve alacak olan araç gereçlerin alımını yapıyor Kuzey Kore. Büyük, çok büyük para. Küreselci kafa dünyada bir taraftan dijital para üzerinden, kripto para üzerinden vurgunlar yapıyor. Maalesef bu işe giren birçok insan zarar görüp çıkıyor. Bir de bunun üstüne hani kar elde ettim diyen bazılarına da Kuzey Kore söğüşlüyor. Bunlar herhalde antlaşmalı. Ne olsa Kuzey Kore'yi denetleyen yok, <laughs> giren yok, çıkan yok. Oraya girdiğin zaman sağlam çıkamazsın misali. Kim Jong Çin'le beraber antlaşmalı dünyadaki parayı çup çup emiyor. Kripto parayı. Esasen bu işlerin tam arkasında Kuzey Kore değil de Çin vardır. Kuzey Kore'nin ağababası. Küreselciler demişken, Çin demişken şimdi farklı bir yolda ilerlemeye çalışan küreselcilerin yandan paralel adamı Soros. George Soros dünya siyaset tarihinden, politika tarihinden çekildiğini, yerine oğlunu koyduğunu duyurdular. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. George Soros'un 37 yaşındaki oğlu 25 milyar dolarlık bir fonun üzerine oturdu ve çok demokratik olacağını söylüyor. Yersen. Dünyada kurduğu, kurdurduğu vakıflar üzerinden ülkenin iç işlerine karışan, ülkelerin siyasetlerini, politikasını değiştirmeye yönelik adımlar atan ve kendi çıkarları doğrultusunda dernekler, vakıflar, onlar bunlarla Türkiye'de, Macaristan'da, işte dünyanın dört bir tarafında adımlar atan George Soros artık imparatorluğunu oğluna verdi. Arka planda mı yönetecek? Zaten 90 yaşını geçti. İşin içinde bambaşka işler. Soros'un oğlunu görüyorsunuz. Kimler kimlerle fotoğrafı var. Ha George Soros, ha oğlu Alexander Soros, ha o, ha şu, ha bu. Vız gelir, tırıs gider. O yamyam küreselcilerin bizim ülkemizde yerleri yoktur ve dahi olmayacaktır da. Evelallah. Ha şimdi pança pinçik var mı? Var. Onlar da peyderpey temizleniyor. Vakti saati geldiği müddetçe tık tık gidiyorlar. Geçiyorum Balkanlara. Balkanlarda dost ve kardeş ülkemiz Bosna Hersek'te çok büyük altın rezervi keşfedildi. Elhamdülillah. Hayırlı uğurlu olsun Bosnalı kardeşlerimize. Bosna Hersek'teki bu altın madeni yaklaşık olaraktan ton başı 4.89 gram altına tekabül ediyor ki çok büyük rakam olarak söyleniyor. Ton başı 5 gram altın. Şimdi Bu altın yoğunluk olaraktan çok fazla. Allah korusun. Yam yam Avrupa, yam yam Amerika, yam yam Ruslar, onlar bunlar. Bosna Hersek'te farklı farklı yollara girişebilirler. Aman ha Bosnalı kardeşlerimiz, her daim hazır ve nazır olun. Aman ha bu yamyamlara, zangoç kafalara çok güvenmeyin. Türkiye her daim sizinle beraber ve dahi olmaya devam edeceğiz inşallah. Altınlar noktasında da Türkiye, Bosna Hersek bir ve beraberiz. Bu altın madenini kiralayan, işleten firma Avusturyalı bir firma, uluslararası bir firma. Hani bizde de böyle uluslararası çalışan firmalar var Türkiye'de de. Ama ve lakin o çıkan altınları bizler alıp Merkez Bankası'nda külçeler halinde kendi koruma noktasında adımlarımız var. Bosna Hersek'li kardeşlerimiz de bu noktada aman ha. Altınları çıkarın, onların payını verin. Geri kalan altınları külçe olaraktan biz sizlere işler ve saklarız. Zangoç kafalara dikkat et Bosna Hersek dedik ve Rusya, Moskov. Bosna Hersek'teki 3 etnik gruptan biri olan, bir tarafta Bosnalılar, diğer tarafta Hırvatlar, o bir tarafta Sırplar biliyorsunuz. Üçlü bir başkanlık sistemi var Bosna Hersek'te. Bunlardan Sırplar. Sırp Başkan Dodik soluğu nerede aldı? Nerede? Başta dedik. Kremlin'de, Moskova'da. Koştur koştur Putin abisinin yanına giden Dodik. Sırp Başkan Dodik orada Putin'den bizzat Alexander Nevski nişanı aldı. Yakasına taktı büyük bir gururla. Bu Alexander Nevski nişanı Rusya'ya hizmet etmiş, 20 yıldan fazla hizmet eden üst düzey bürokratlara takılıyor. Yerli ve uluslararası bürokratlara. Aha da Sırp Başkan, Bosna Hersek'te Sırp Başkan Dodik Putin'den nişanı çık alıverdi. Rusya savaşı, Ukrayna-Rusya savaşını Balkanlara kaydırmaya çalışıyor. Bir taraftan Sırbistan Kosova gerilim üzerinden, o bir taraftan ise Bosna Hersek'te bir gerilim alanı açma noktasında Ruslar asla ama asla geri durmuyor. Bu bağlamda Türk devlet haklı her daim Bosna Hersek'teyiz, her daim Kosova'dayız, her daim Balkanlardayız, her daim oradaki kardeşlerimizin yanındayız. Asla ama asla ne Johnny'ye, ne Moskova, ne yamyam Avrupa'ya, ne de uzun bacak İngilizlere, ne de Çin'e meydanları boş bırakmayız ve dahi bırakmayacağız inşallah. İstediğin kadar Putin'den kendine nişan taktır Dodik, öyle bir kaşıntı yaparsan biz sana bir nişan takarık, daha da geri çıkaramazsın. Geçiyorum Helgalar Hanslar diyarına. Almanya. Almanya Erdoğan korkusundan yasa değişikliği yapıyor sevgili dostlar. Ne? Evet, yanlış duymadınız. Almanya Erdoğan korkusundan yasalarını değiştiriyor. Vay babam vay. Lan ne oldu ki? Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Almanya'da sevgili dostlar, Türkiye'deki seçimler arefesinde orada da seçim propagandası yapılıyordu. Kıbrıs'ta da yapıldı. Dünyanın dört bir tarafında yapıldı. Şimdi Almanya'da yapılan bu seçim propagandasında Almanya'nın birçok yerine Erdoğan afişleri asıldı. Tabi sadece Erdoğan değil, Kılıçdaroğlu da asıldı, Muharrem İnce de asıldı, diğerleri de asıldı. Bu yapıldı. Ama en çok Erdoğan. Almanlar Erdoğan'dan da çok haz etmiyorlar. Hanslar, Helgalar. Erdoğan'ın afişlerini bir dahaki seçimlerde, Türkiye'de bir daha seçimler yapılacağında Erdoğan'ın adamları gelip Almanya'nın dört bir köşesine afiş asmasın diye yasayı değiştiriyorlar. Artık Almanya'da Türkiye'de yapılan seçimlerden dolayı Almanya'da propaganda afişleri, pankartlar, onlar bunlar asılamayacak.
<laughs> Ula bu ne korku ya. Bu kadar da korkmayın. Ya da korkun korkun. Öyle bir korkun ki Türk'ün ayak sesleri sizleri titretsin ve dahi titretiyor da. Ey Avrupa, ey zangoç kafalılar. Almanya'daki kardeşlerimize selam olsun. Onlar ne yapacaklarını çok iyi bilirler. Sosyal medya boş yere mi var canım? Ve geçiyorum Suriye cephesine. Suriye'de sevgili dostlar olağanüstü günler yaşanıyor. Suriye'de hareketli dakikalar, hareketli saatler yaşanıyor. Bugün Suriye'de Tel Rıfat bölgesinde bir tane Rus aracı imha edildi. Oh. Hem de bilinmeyen bir şekildeki o. Ne oluyor? Tel Rıfat, Rusların olduğu yer, bir de bu YPG-PYD'nin bulunduğu yer. Akko. Arkada Rus aracının son halini görüyorsun. Tanga böyle devrilmiş, ayakları havada, cıngır cıngır yerde yatıyor. Rus askeri polislerinin geçiş noktasına, güzergahına yerleştirilen büyük ihtimal mayının güm olmasıyla beraber araç puf oluyor, içindekiler de puf oluyor. Bir tanesi ışıklarına kavuşuyor, Moskova askeri. O bir üç tanesi ise komada, yoğun bakımda. Şimdi Tel Rıfat deyince dedim ya sizlere başta kim geliyor akla? Amerika, YPG, PYD, Rusya'ya karşı kışkırtma. Şimdi burada olay şu. Tel Rifat'ta bak bu olayı kim yaptı? Türkiye'nin desteklediği ÖSO, Özgür Suriye Ordusu yaptı diyecek. Karşı taraf Amerika, osu busu şusu. Ama ve lakin sizlere diyordum ya, Türkiye, Rusya, Erdoğan Putin antlaşmasıyla beraber Tel Rifat'ta acil noktada harekat gelecek. Şimdi bunu engellemek için Rus araçlarına saldırı başladı. En son tahlilde Rusların askerleri ve polisleri Tel Rifat'tan çekildiydi. Halep'e doğru gittiler de arkada haritayı görüyorsunuz. Tel Rifat'ta son kalan Rus devriyeleri, Rus polisleri ise çekilme aşamasında bu saldırı gerçekleştirildi. Putin bunu affetmez. Putin, biz hazırız ha, ateşle. Hadi bakalım sen komple çık, ondan sonrasını bize bırak. Biz yapacağımızı çok iyi biliriz. Hırslandık, dolduk, dolduk, öyle bir dolduk ki sağlam şekilde rahatlamamız gerek. Hemen tabii Amerika'nın desteklediği oradaki örgütler şunu haber yapıyorlar. Ha işte bak, Türk İHA'ları, SİHA'ları Rus askeri aracını Tel Rifat'ta havaya uçurdu. Öyle bir şey yok. Yukarıdan gelen bir şey yok. Aşağıdan gelen var. Araç bumba böyle tepe taklak döndü. Biz girseydik yukarıdan aşağı girerdik. Toprağın içine batardı. Hem niye kendi ayağımıza kurşun sıkalım? Hazır Ruslarla iyi giderken. Çünkü ehvenişer Suriye'de Ruslarla antlaşmak zorundayız. Ona göre adımlar atmak zorundayız ve dahi öyle gidiyoruz. Çünkü Amerika bize karşı en kritik, en tehlikeli adımları ve hamleleri yapıyor. Onun için düşmanımın düşmanı dostumdur misali. Türk devlet haklı. Taktiğimizi, hamlemizi ona göre yapıyoruz. Ha, ondan sonra Ruslar da orada barınacak mı? Onlar da barındırmayız da şimdilik Amerika ve Amerika'nın beslediği örgütler hedef tahtasında. Rusya'ya ait helikopterler Türklerin kontrol altında bulunan, Türk ordusunun kontrol altında bulunan Elbap üzerinde uçuş yapıyor. Hani oradaki yaralıları alıp Tel Rifat'tan direkt kestirmeden Elbap üzerinden acilen hastaneye götürüyor. Hava sahamızı açtık. Ruslar geçebilir diyoruz Elbap'ta. Bu saldırıyla beraber Putin elimize Tel Rifat'ı buyurun Türkler yapacağınızı yapın diyecektir. Ve dahi yapacağız da inşallah.
Her an gömçürtebiliriz dedim ve Türk Silahlı Kuvvetleri İdlib'e kuvvetli bir konvoyla tekrardan giriş yaptık. Büyük bir konvoy İdlib'e doğru gidiyor. Akşam, sabah, öğlen, ikindi fark etmeksizin takviyeler son sürat devam ediyor. Tel Rifat'ın etrafı tam bir kuşatma altında. Ruslar iyiden iyiye çıkacak dediğim gibi. Putin hadi bakalım Türkler, ben Tel Rifat'tan çıkıyorum, ne yapacaksanız yapın diyecektir. Hatta ki Münbiç, orayı da bekleyin. Şimdilik Tel Rıfat. Ve ki ve Türk ordusu takviyelerini arttırıyor. Bu zırhlı araç gereçler, tanklarımız, yeni araç gereçlerimiz ve diğer diğer bilinmeyen unsurlarımız bölgede konuşlanıyor. Harekat, büyük harekat, çok büyük harekat yakında başlayacaktır Allah'ın izniyle. Bölgede gerilimler iyiden iyiye arttı. Suriye'de ortam çok gerildi. Dün askerlerimiz şehit oldu, iki askerimiz şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Bizler bir şehit olur, bin doğarız ama ve lakin asla ama asla doğru bildiğimiz yoldan geri durmayız. Dünkü saldırının ardından tabii Türk ordusu karşılık verdi ama yetmez. Karşı taraf zayiatlar veriyor. Karşı taraf yerle bir oluyor. Yetmez. Yetmez. Dümdüz etmeliyiz. Dümdüz. İHA'larımız, SİHA'larımız, ardından tanklarımız, toplarımız, tüfeklerimiz, ardından kahraman daim muzaffer Türk ordusunun kahraman askerleri oraya girip her tarafı cıncık gibi etmeli. Anca o zaman içimiz soğur. Vakit yaklaşıyor. Vakit öyle bir yaklaşıyor ki tik tak artık yetmez. Bam! Bekleyin. Sabrın sonu selamettir. Birileri sana gülücük atabilir, birileri sana şirin gözükebilir, birileri sana demokrasicilik, pembecilik, oculuk buculuk yapabilir, Avrupa sana şirincilik yapabilir. Ama ve lakin asla ama asla unutmayın sevgili dostlar. Gençlerimiz asla ama asla unutmayın. Sen Türk olduğunu unutsan da senin Türk olduğunu unutmayan düşmanların var. Bu bağlamda bir olmalıyız, beraber olmalıyız, hep birlikte ileri, daim ileri demeliyiz. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar sayamadım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasa da bizimle beraber yürüyen milletler. Haydin ileri, daim ileri. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.